Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizler için ablamla birlikte gerçek vs sahte challenge yapacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu videoda ablam ya da ben, gerçeği ablam ya da ben sahte yapacağız. <laughs> Hadi o zaman kura çekeceğiz şimdi ve kime ne gelirse umarım ben gerçeği açarım. Şimdi vazgeçtik. Taş kağıt makas yapacağız. Hadi o zaman.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Evet. Arkadaşlar vazgeçtik. İlk taş kağıt makas olmadı. O yüzden kura çekeceğiz.
Tamam, önce ben seçiyorum.
Tamam.
Sahte çıktı.
Oley. <laughs> O zaman arkadaşlar ilk ben açacağım. Evet, açıyorum. Arkadaşlar bu sefer diğerine göre daha kolay açıldı. Çünkü diğerinin şurasında böyle bir şey oluyordu. O yüzden hiç açılmıyordu. Şimdi bunu açacağım. Arkadaşlar saçları çok uzun.
Diğer
Saçları çok uzun. Saçları çok uzun olduğu için bir sürü yerlerden bağlamışlar yani. Ya inanmıyorum. Oh. Arkadaşlar hemen tanıtayım kısaca. Saçları aşırı uzun şöyle. Aşırı uzun, ben yani hiç bu kadar uzun saçlı bir Barbie görmedim ve bunu bu kadar beklemiyordum yani. Kıyafeti yarım kollu, kısa kollu yani. Gözlüğü şöyle çok güzel altın renkli. Sonra yüzün gözleri çok küçük ama çok tatlı durmuş böyle ve dudakları şu an burada patlak <laughs> dudak gibi görünüyor. Evet, şöyle. Ayakkabısı şöyle. Bu Barbie'me çok benziyor. Hatta aynı, sadece renkleri farklı. Sonra şöyle bir çıkarayım hemen. Bayağı zor çıkıyor. Çıkmıyor. Arkadaşlar ayakkabılarını 2 saatten sonra çıkarabildim. Aşırı zor çıkıyor ve ayaklarını ben topuklu sanıyordum ki düzmüş. Bu arada hemen şey göstereceğim. Ayakkabısı çok sert.
Böyle taş sesi geliyor yani. O yüzden bakın şöyle bile olmuyor. O kadar sert ki. Arkadaşlar aslında ayakkabılar aynı. Ama bakın bu ne kadar yumuşak ama bu aşırı sert ve bu topuklu yok. Bu düz, bu topuklu. Bu arada arkadaşlar alışveriş videomda da gördüğünüz gibi şunu hemen söyleyeyim dedim. Arkadaşlar bu bebeği eğer Ankara'da bir yerde gördüyseniz lütfen bana söyleyin. Almak istiyorum. 105 numaralı bebek. O zaman sıra ablamda.
Evet, şimdi çakmayı açacağım. Bana çakma düştü. Evet. <coughs> Evet. Şurada Beauty Fashion Girl yazıyor. Güzel Fashionistas kızı herhalde. Alara yazıyor. Sanırsam ismi Alara'ymış. Burada da Alara yazıyor. 30. yıl diyor. Yani bu şekilde. Şimdi açalım. Şuradan. Bence tabii ki Fashionistas daha güzel. O kaliteli daha. Her neyse şimdi açıyorum. Evet. Şuraları aslında yaparlardı, yapmamışlar. Evet, çıkartıyorum bu şekilde. Bebeğimi şimdi tanıtayım. Bu şekilde iki katmanlı bir eteği var. Bu böyle hışır hışır plastik kağıt gibi bir şey. Bu da böyle simli tül gibi bir şey. Üzeri daha yumuşak bir şey var. Daha elastik, böyle nokta nokta pırıltılı. Burasına bir şey takmışlar. Bunu çıkarabilirsiniz ama bence bu şekilde daha güzel görünüyor. Kıyafetini şu şekilde boynundan takmışlar. Burası da böyle lekeli. Sanırsam bu tür Barbie'lerin kafası çıkıp şey yapılıyor. Bunun çıkar mı bilmiyorum. Yüzü çok makyajlı. Bence bu Barbie'ler pek güzel olmuyor çok makyajlı. Daha şey olsaydı daha iyi olurdu. Saçları da zaten ortaları kel. Şöyle başlamışlar. Burada <laughs> durmuşlar. Buraları dikmemişler. Kulakları delik. Küpe varsa Barbie'lere göre takabilirsiniz. Saçları şu şekilde lastikle toplamışlar ama yani şöyle pek olmamış. Arkadaşlar bunun saçları gerçekten normal saç gibi yumuşacık. Bunun saçları daha böyle plastik, sert ve elde değişik bir his bırakıyor. Bu şekilde yani çok bir şey yok. Şu şekilde burası da. Kafasını çıkartabilirsiniz de şimdi çıkarınca bazıları kırılıyor kafaları. Bu şekilde arkadaşlar. Ayaklarında ayakkabı yok. Topukluydu. Bir de et değil yani daha katı, bacakları bükülüyor mu? Hayır. Ama daha yumuşak olurdu aslında şunun gibi. <coughs> Ama ayakları daha sert olmuş. Kafası dönüyor. Elleri şu şekilde oynuyor. Ayakları bayağı açılıyor. Yani bundan daha çok açılıyor ayakları şöyle.
Evet, bir de şöyle oluyor. Kırıldı. Ama takılıyor bunlar. Ayakkabısı olmadığı için diğer Barbie'lerin topuklu ayakkabılarını giydirebilirsiniz. Ayakları böyle topuklu. Bu da topuklu bir spordu ama biraz zor giyiyor. Bu şekilde olabilir. Yani bu şekilde oynanabilir ama yani bu kesinlikle daha güzel. Bu şekilde.
Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Sizce hangisi güzel diyeceğim. Zaten belli ama sizce hangisi güzel onu i butonundan seçmeyi unutmayın. Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı, güzel yorum yazmayı, istek videolarınızı yorumlara yazmayı ve ayrıca açıklama kısmındaki Instagram linkine tıklamayı unutmayın. Hoşça kalın.